Hoş geldin. Sefalar getirdiniz. Bu günleri Minecraft'ta kolaydan ve zora geçiyor. En birinci bu. Bunu biliyorsunuz. Böyle 3 hop hop böyle hoppa hop böyle. Burası su dedik. Öyle değil mi arkadaşlar? Su kovasını şöyle. Bunu da böyle alıyoruz. En birinci suyu şöyle koyalım. TNT'leri de şöyle koyalım. Bunu da böyle. Ondan sonra da bunu da böyle. Ondan sonra da bu düğmeye basıyorsun. Ondan sonra ne oluyor dersiniz. Bak bu oluyor arkadaşlar. Hop, bu kolay arkadaşlar. Hoppa. Sonsuzluk ve ötesine. Tamam, bu da çok kolaydı. Şimdi ikincisi geliyor arkadaşlar. Sıradaki de bu arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra şöyle. Şöyle. Hoppa. Hop. Nasıl yapıyorduk? Şunu bir bunu yaparsın. Ne olur be. Hoppa. Böyle. Hayır. Ondan sonra da aşağı şöyle. Ondan sonra da şöyle. Ondan sonra da böyle. Ondan sonra da şu şöyle Azerbaycan, bir de Türk. Tamamdır. Oldu bence. Şimdi ikincisi geliyor. Hayır hayır, üçüncüsü geliyor arkadaşlar. Bu biraz kolay olacak. Minecraft'ta şu bunu koyuyorum. Bunu da böyle koyuyorum. Bakın ne oluyor arkadaşlar. Kurt sinirleniyor. Bakın gözlerine şimdi. Kurt burada durdu, öyle değil mi? Şöyle koy, gördünüz mü arkadaşlar? Ben gördüm. İsterseniz size Şimdiden de bakabilirsiniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bakabilmeyenler diyorum. Lan kardeş. Ne yapıyorum bir saattir burada? Tamam. Üçüncüsünü de yaptık. Şimdi ikincisi geliyor. Arkadaşlar şunu da biliyorsunuz. Bu treni şöyle şuraya koyuyorum. Öyle değil mi? Şimdi böyle ondan sonra da şöyle şuraya hoppa. Ondan sonra da böyle yapalım. Ondan sonra da böyle gidecek. Gitsene oğlum. Tavuk bindi lan. Gir. Hop böyle. Hoppa. Şöyle şöyle. Hoppa. Hoppa. Aha. Şimdi şuraya redstone'umuzu koyuyoruz. Bir dakika. Şöyle tamam. En birinci iş bak şunu kırıyorsunuz. Ondan sonra şöyle ondan sonra hepsini kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bire basırsınız veya arkadaşlar bunu da tamamladık. Şimdi ikincisi. Hadi ya dördüncüsü. Artık böyle tren yapmayacağım. Onun yerine ben başka tren yapacağım arkadaşlar.